Olarak öldürülmüş vazife mahalli ya da oğlu vefat eden ailelerimize yapılan bir yardımdır. Bunları şehit aileleri ve gazileri olarak yardım yapılıyormuş diye dışarıya basın huzurunda binlerce kişinin bir başbakanın ağzından çıkması beni rahatsız ediyor. Çünkü şehit ailelere, gazilere ben şunları şunları veriyorum diyor. Ben almıyorum. Benim maaşım en düşük devlet memurundan 200 YTL fazlayken şu anda benim maaşım en düşük devlet memurundan 600 YTL aşağıda ya. Bana ne vermiş oldun ya?
Tamam, ben de şunu konuşayım hocam.
Benim maaşımı aldın.
Tamam, ben de konuşayım bir tane.
Benim haklarımı aldın. Bu şekilde
Hocam ben sana şunu yazılı olarak vereyim. Tamam.
ben şunu düşünüyorum. Terör örgütü ne bazı haklar veriliyor. Yandaşlarına bazı haklar veriliyor. Onlara bu haklar verilirken bak işte biz şehit aileleri bu size kurşun sıkan, siz devleti bölmeye çalışırken size kurşun sıkan askerin de şehit olmuş, gazi olmuşların maaşını ben eritiyorum, düşürüyorum. Anlamını taşıyorum ben. Aklıma bu geliyor. Gelmesini istemiyorum ama bu geliyor.
Sayın Başkanım özür dilerim.
Ben bunu düşünmek istemiyorum. Ben devletimi, milletimi, bayrağımı çok seviyorum.
Bir tütün ikramiyesi veriyor.
Ülkemin bölünmesini istemiyorum.
Yeni vermiş gibi lanse ediyor. T 1923'te Atatürk'ün vermiş olduğu tütün ikramiyesini daha yeni vermiş gibi şehit ve gazi yakınlarına lanse ediyor ve Türkiye kamuoyunu şaşırtıyor. Ben 3 defa bu hükümete oy vermişken bundan sonra ben müsaadelik bir şeyim var. Kesinlikle böyle bir şey de kabul etmiyorum.
Tamam bırakın ya, niye susturuyorsunuz ya? Konuş Konuşsun ya, niye susturuyorsunuz?
Niye susuyorum ya? Ya? Doğudaki Uludere'de kaçakçılık yapan bir vatan var.
Allah Allah, bize göstermeyin her şeyi.
Türkiye'de kaçakçılık suç mu?
Yani biz doluyuz.
Orada
Doluyuz. Biz size karşı
ya bunlar ilan bilmem çok iyi biliyor. Böyle bir şey geldiğimiz için de ilan
Adam konuşsun, ellemiyor.
Sayın Başkanım müsaade göstererek kapınızı açtı.
biz doluyuz. Bize size karşı bizim şeyimiz olamaz.
Buradaki arkadaşlarımın dediği gibi yani biz kapınızı açmayacak.
Biz şey yapmamız ama biz doluyuz. Çünkü biz bu süreçten, bu şeyden rahatsızız.
Yani ondan dolayı başkanımı destekliyorum.
Başbakan çıkıyor açıklıyor, bir gazinin diyor yıllık geliri 100 milyar. Nerede bu 100 milyarımız bizim? Çıksın açıklasın hadi.
AK Parti milletvekili adı altında Adıyaman milletvekili bugün gazeteye açıklama yapmış.
Ha.
Demiş ki
Kendi danışmanlarına veriyor 50-60 milyar maaş. Bize gelince de sadece radyolarda, televizyonlarda kalıyor. Ondan sonra buraya gelip ya şey diyorsunuz.
Adıyaman milletvekili bağımsız Kürdistan için silah kullanılır diyor. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir
Bu savaş 30 yıldan beri buradaydı. Neden şimdi geldiniz buraya?
Ben de konuşacağım.
30 yıldan beri bu Türkiye şehit veriyor, gazi veriyor.
Beni duysun istiyorum.
Şimdi bak.
Bizim kanımız helal değil ya.
Başbakanımız beni duysun.
Ha.
Benim
Helal etmiyor hakkımızı.
Helal değil benim kanım.
yok maaşım bana
Kan mı duracak? Kanlardan bakmıyor bacaklarından kan hepsini.
Tek yeri bıraktım ben. Önce o şehitleri çıkarsın, ondan sonra barış istesin.
Kim soracak?
Şehitleri mezarlıktan çıkarsın, ondan sonra barış istesin.
Kim soracak?
Çıksın mezardan
Ne var?
Öyle iş mi olur ya?
Altında
Ben ona yardım ediyorum.
halimiz bakıyor, ne başbakanımız bakıyor.
Bırak Türkiye Cumhuriyeti.
Her yer gibi gidin. İstemiyoruz. Gidin.
İstemiyoruz biz. İstemiyoruz biz.
Kolumuz bacağımız kaldı gerisi.
Her bırakıyor her bir günde bir günde bir heyet kursun ki prim verin benim
Bedelini verin.
Defolun gidin. Ödeyemeyeceksiniz şehidimin hakkını.
Daha hala onları savunuyor.
Apo'ya selam söyleyin. Mazlum Derin Başkanı.
Dinledik gidiyoruz. Bir problem yok. Yani bu tepkileri de normal buluyoruz. Yani içi yanıyor insanların. Normal buluyoruz. Bunları da aktaracağız biz. Yani Şehit Derneği'ni...
Apo'ya selam söyleyin.
Apo'ya selam söyle, selam. Sizler böyle geldikçe bu PKK'lara Türk prim veriyorsunuz, prim.
Kürdistan'ı kurun, Kürdistan'ı.
Yazıklar olsun,
Türk bayrağı, Türk. Bu yatan şehitler, bu yatan şehitler zaten bunlar için şehit oldu.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Oraya niye geliyorsunuz bu kapıya?
Teröristlere yol gösteriyorlar. Onların her biri 50 kişinin katili. Cezasını çekmeden nereye gönderiyorlar? Acaba bunlarla savaşanlar kolu bacağı gidenler mi suçlu, onlar mı suçlu? Türk askeri onları koruyor, gideceği yolları çizgi içine gönderin.
Yok yok.
İki teröristler korkuyorlar ya.
Ama hiçbir kimse duymuyor.
Koskoca Türkiye Cumhuriyeti korkuyor çatışmaya.
Benim eşim sürekli şehit oluyor. Ben ne yapabilirim ki?
Ya Türkiye Cumhuriyeti yapar verir.
Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Başbakanımız beni diyor ki sen çok şanslısın. Bir oğlum var diyor bana.
Kaç sene şehit ailenin yanına geldi, gazilerin yanına geldi bunlar.
Ne yapabilirim ki ya? Gidin önüne bakın ya.
Öcalan'ı paşa yaptılar.
Ben de büyüdüm. Bana diyor ki benim eşim 18 ay asker bile çalıştı. Diyor ki terörle mücadele değil.
Başbakan istifa etsin. Türkiye İmran Han'la uğraşmıyor.
Abdullah Öcalan'a ben gidip vuracağım.
Ankara bir başkent kalmadı.
Eğer ben gidip vuracağım. Benim oğlum hiç babasını görmedi. Ben sürünüyorum. Benim elime versinler. Ne olacak ki, zaten sönmüş hayatım. Zaten sönmüş bitmişim ben. Ben eşimi ne yapabilirim ki? Geri mezardan getirebilir miyim? Biz ne yapabilirim? Başbakanımız gelmeyecek.
Şehit günlük televizyonda günlük hali şehit analar. Onları çeksinler. Bunları çekecekler mi? Şehit analara yazık değil mi? Gazi'ye yazık değil mi?
Evet.
Çıkarsınlar şehitleri o zaman.
Nasıl sakin olabilirim ki?
Öyle yiğitlerse
Nasıl olabilirim? Abdullah Öcalan kim oluyor? Onun sözü tutuluyor.
Onlar gibi bizi de şehitler kalacak, onlar gidecek.
Niye onun sözü tutuluyor?
her gün gözyaşı var.
Ama şehitler kalacak.
Ama beni hiç duymuyor. Bana hiçbir şey yapmıyor.